Aynı zamanda burada patatesi ve ekmeği çok tüketiyorlar.
Evet.
Hani sen daha fazla menünde de vardır illaki bu tarz ürünler.
Fazlası.
Çok fazla tüketiyorlar.
Evet.
Her menüde, her yerde biz gördük bunu.
Tabii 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 ekmek de aynı şekilde.
Ekmek de öyle.
Ya burada ben hatta çok şaşırdım ilk geldiğimde makarnanın yanına da ekmek veriyorlar.
Ekmek. <laughs> İtalyan usulü.
Yani ilk geldiğimde çok şok oldum <laughs> yani açıkçası.
Hangisi nereden iyiyse. İşte çilek var mesela. 3 farklı çilek.
Hepsinin kökeni belirtilmiş üstünde.
Hepsinin kökeni belli, nereden geldiği belli ve mesela beyaz kuşkonmaz
Evet evet evet.
Evet.
vardı, inanılmaz bir seviyede. Şimdi bunu her
Taptaze.
Evet.
türlü sağlayabiliyorlar. Biz Türkiye'de genellikle yani gastronomi sektörü içinde bu. Bazı ürünleri tedarik etmekte sıkıntı yaşıyor olabiliriz.
<laughs> Bazı iç ürün.
<laughs> Bazı ürün diyelim hani şey olmasın ama yani spesifik birkaç ürün var.
<laughs> Spesifik birkaç ürün var. Altını evet.
Tabii o
Biraz tabii memleketimden dolayı üzüyor. Yani memleket Bolu, Yeniçağa.
memleket bu arada Bolu. Onu da söyleyelim de şey olmasın.
<laughs> Ya bu üzüyor aslında.
Yeni nesil Bolu.
<laughs> Yeni çağ.
Evet. <laughs> Doğru.
Bolu yeni nesil
<laughs>
Aynen.
2.0.
Aynen. <laughs> Güzel güzel.
Bıyıkların da şeklinden Skandinav mutfağına <laughs> adapte olunmuş.
2.0. Şey, aynen aynen. O çok var.
Tabii.
Yemek Sanatı TV'den herkese lezzetli günler. Burada çok güzel yemekler yedik. Norveç mutfağına ait geleneksel yemeklerin tadımını yaptık. Tabii restoran birazcık daha sessiz olduğu için burada açık havada konuşmak ve değerlendirmek istedik. Hatta bu esnada da İsmet Şef geldi. Kendisi burada çalışan bir şef. Hoş geldin.
Hoş geldin şefim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz de asıl siz hoş geldiniz.
Çok güzel bir sürpriz oldu.
Evet.
Estağfurullah. Hakan Şefim.
Şöyle de.
<laughs>
<laughs> Evet şefim, kendini bir tanıtmak ister misin acaba? Burada neden buraya geldin? Ne zaman buraya geldin? Ne yapıyorsun burada?
Benim buraya geleli 3,5 yıl oldu ortalama. Yani tam 3,5 yıl diyemem ama 3 yılı geçti diyelim. 3,5 yıl oldu.
Hı hı.
Açıkçası birçok kişinin mantığı buraya para kazanmak için gelmek ama benim o değil.
Evet.
Aileden bu yana meslek olduğu için 3 kuşaktır. Bu mesleğin içerisindeyiz. Biraz daha geliştirmek, ülke görmek, farklı kültürleri deneyimlemek oldu. Ama bunu da güzel bir şekilde yapıyoruz. Sizler de geldiniz, daha iyi bir şekilde taçlandı bu da. Hani beraber bazı şeyleri deneyimlemiş olduk.
Hangi eyaletti?
Böyle. Sarpsborg.
Hangi eyalet diyorum, özür dilerim. Hangi şehir?
Aynen. Sarpsborg'da benim bulunduğum.
Buraya ne kadar uzaklıkta?
Buraya 9 saat. 9 saat uzakta, evet.
9 saat. Peki evet, Oslo'nun
Oslo'nun güneyindeydi galiba.
Evet, Oslo'nun güneyinde.
güneyinde. Yani buranın soğuğuna alışmış vaziyettesin artık.
Evet. Tabii artık alıştık, alıştık. 3,5 yıl olunca kışına ama en soğuk kış bu seneydi diyebilirim.
Hı hı.
O bizden kaynaklı olabilir.
Yani
Şansımıza.
Bizim şansımız.
Norveçli yerliler de öyle diyor. Yani son 15 yılın soğuğu, yani 15 yılda bu kadar soğuk olmamış diyor. Yani eksi 30'lara kadar gördük bu sene.
Bence çok kıymetli yani buralarda tecrübe edinmek. Yani bizim hem kendi mutfağımız açısından kıymetli hem de artık gelen yeni nesil açısından bence çok kıymetli. Çünkü az önce sen de gelmiştin tam üstüne. Geyik eti deneyimledik.
Evet.
Kendine bu mutfağa ait özel bir balığı deneyimledik. Diğer yemekleri deneyimledik. Ne dersiniz?
Yani ben direkt yemeklerle bir başlayalım.
Senden başlayalım istersen şefim.
Burada rengeyi dediğimiz damızlık olarak yetiştirilen, kesimi yapılan ve yerel halkın da çokça tükettiği bir protein kaynağı.
Evet, onu ilk başta yedik.
Yüzyıllardır bu ürün burada tüketiliyor.
Evet, evet.
Ve çok lezzetliydi.
Ve
İlginç. Ben çok bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim.
ben yine av hayvanlarında olduğu gibi eti kırmızı sonuçta bu hayvanın ve ağır bir ciğer tadı, ağır bir kan tadı gelir ya böyle av hayvanlarından.
Evet. Hı hı.
Yine öyle bir şey bekliyordum. Yan tarafta da bir misafir vardı, Yunanistan'dan gelmiş. Onunla da konuştuk.
Buradan selam olsun.
Selam olsun kendisine.
Resi Vasili.
Vasili. <laughs> Vasili biraz Türk-Yunan mutfağı çatışması yaptık.
<laughs> Aynen.
Klasiktir. <laughs> Kendisi beğenmediğini söyledi. Biz önyargıyla yaklaşmak istemedik. Bir kendimiz denemek istedik.
Evet, tabii.
İçerisinde alışık olmadığı bir lezzet olduğunu söyledi. Ama biz buna alışığız.
Evet.
İçerisinde ardıç meyvesi var. Mavi ardıç meyvesi.
Evet.
Burada da çokça yetişiyor. Bildiğimiz bayağı ardıçın meyvesi. Bu lezzet o demirsi av hayvanı lezzetini dengelemiş. Benim gayet hoşuma gitti. 3 saat piştiğini öğrendik şefe.
Evet, özellikle sorduk.
Sordurduk. Gayet yumuşacıktı ve yanında böyle bir incecik bir kraker vardı yenilmebilmesi için ve bir de baby patates de servis ediyorlardı.
Evet.
Büyük ihtimalle o krakeri de bu spelt dediğimiz yabani buğdaydan yapmışlardı ve kıtır kıtırdı.
Aynen. Genellikle zaten hep tahıl ürünleri veya işte unlu mamuller bu tarz işlemlerle yapılıyor ya da işte daha böyle zengin, daha doğal ürünler var.
Evet.
Biz geldiğimiz andan itibaren zaten hep böyle yediğimiz ekmekler olsun ya da diğer ürünler olsun hep çok kaliteli.
Hı hı.
Aynı zamanda burada patatesi ve ekmeği çok tüketiyorlar.
Evet.
Hani sen daha fazla menünde de vardır illaki bu tarz ürünler.
Fazlasıyla.
Çok fazla tüketiyorlar.
Evet.
Her menüde, her yerde biz gördük bunu.
Tabii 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 ekmek de aynı şekilde.
Ekmek de öyle.
Ya burada ben hatta çok şaşırdım ilk geldiğimde makarnanın yanına da ekmek veriyorlar.
Ekmek. <laughs> İtalyan usulü.
Yani ilk geldiğimde çok şok oldum <laughs> yani açıkçası. Makarnanın yanına da ekmek veriyorlar ve baby patates falan fazlasıyla var. Yani burada grönsaker diye geçiyor. Sebzeler veriyorlar.
Hı hı.
Genelde her tabakta görebiliriz bunu.
Evet, bir de aklıma bir şey geldi. Onu da sana sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim diğer yerde yediğimiz şeyde de hep şu vardı. Mikrofiliz inanılmaz fazla var.
Evet.
Yani markette de çok görüyoruz. Ne bileyim kahvaltı büfesinde mesela kaldığımız otelde dikkatimi çekmişti. Çok fazla var. Her yemeğin üstünde var. Dün Sezar salatası yedik. Sezar salatasının üstünde de var. Ve burada bu kültür sanki her yere işlemiş gibi. Bizde biliyorsun genellikle böyle çok üst düzey oteller, fine dining yerlerde minimal şekilde var.
Evet.
Burada hani bizim yediğimiz risotto'da da Sezar'da komple
Evet. Sokak arası restoranda da var.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii
Fine dining
sokak arası
tabii.
restoranda da
aynen öyle.
Her yerde.
var.
Yani çok şey bir ürün değil.
Evet, evet,
Bize göre çok güzel bir ürün ya işte yenilebilir çiçek falan mikrofilizler.
Evet.
evet, evet. Ulaşılması zor.
Burada her yerde var. Senin çalıştığın restoranda ya da sizin olduğunuz bölgede de nasıl bu durum?
Tabii tabii var ya, burada herhangi bir markete girin bulabilirsiniz. Yani restoranda da konuştuğumuzda söyledim hani burada Meni ile Coop market zincirleri var. Hani en büyükleri onlar diyebilirim ama diğer türlü ufak market zincirlerine de girdiğinizde yani mikrofilizini, taze baharatlarını, taze otlarını her şekilde her zaman bulabiliyorsunuz ve aslında insanlar biraz daha kendine bakmayı, yaşamayı seviyor diyebilirim.
Hepsini bulabiliyoruz.
Yani lezzete önem veriyor. Hani yerken lezzete önem veriyor.
Onu da zaten sokakta insanları görüyoruz. Ya bisiklete biniyorlar ya koşuyorlar.
Tabii
Hepsi fit. Obez insan burada görmedim.
Yani
O kadar yapılılar ve o kadar iyi besleniyorlar ki bence bu şu an yaşadıkları kültür hepsi paket halinde. Düzgün besleniyorlar, kaliteli protein alıyorlar, kaliteli ürünler yiyorlar.
kesinlikle.
Düzgün, dengeli besleniyorlar ve spor yapıyorlar.
Ama her yerden de bunu sağlıyorlar. Yani şöyle bizim geçen gittiğimiz işte pazarda da gurme bir işte semt pazarına gittik ve gastronomi merkeziydi aslında. Her şeyin bir arada olduğu. İnanılmaz ürünler, inanılmaz lezzetler vardı. Balıklar, botlargalar, işte tunalar, neler neler vardı. Orada bile mesela bir pazarda dikkatimizi çeken şey şu olmuştu. Domatesin 5 çeşidi var ama hangisi nereden iyiyse. İşte çilek var mesela, 3 farklı çilek.
Hepsinin kökeni belirtilmiş üstünde.
Hepsinin kökeni belli, nereden geldi belli ve mesela beyaz kuşkonmaz
Evet, evet, evet.
Evet.
vardı, inanılmaz bir seviyede. Şimdi bunu her
Taptaze.
Evet.
türlü sağlayabiliyorlar. Biz Türkiye'de genellikle yani gastronomi sektörü içinde bu. Bazı ürünleri tedarik etmekte sıkıntı yaşıyor olabiliriz.
<laughs> Bazı iç o ürün.
<laughs> Bazı ürün diyelim hani şey olmasın ama yani spesifik birkaç ürün var.
<laughs> Spesifik birkaç ürün var. Altını evet.
Tabii o gayrete dayalı şeyler. O bizim tabii ki de vatandaş olmamız, yani milli duygumuzdan ötürü olan şeyler belki de ama bence bunun da gastronomi etkisi çok fazla büyük burada. Herhangi bir yer için söylüyorum. Yani minimal bir kafede, en iyi restoranda ya da farklı bir yerde de.
Tabii tabii.
Abi hepsinde zaten ürün kaliteli bir kere.
Evet.
Arkasını çevirip bakıyoruz. Bizim mesela burada dikkatimizi yine o da çekmişti. İstanbul'da, Türkiye'de içtiğimiz bir içecek. Arkasında aynı marka, arkasında farklı yazıyor, diğerinin farklı yazıyor. Birinde bal var, birinde bir sürü bilmem kaç glikoz şurubu falan var.
Glikoz şurubu, E maddeli, sülfit içeren
Evet,
Birinde içeriği %90, birinde %50 bizde falan.
katkı maddeleri.
Ya da yüzde binde bir, binde iki falan.
Evet.
Biliyorsun bize bir öyle bir şey de
evet.
Evet.
var ya bizde. Aroma var ama içinde. Yediğin zaman hani artık şey yapıyorsun ama burnundan geliyor koku ama yine de içinde yok.
Evet. Evet. Yani bu durum senin de dikkatini çekmiş olacaktır şefim.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tabii tabii fazlasıyla. Biraz tabii memleketimden dolayı üzüyor. Yani memleket Bolu, Yeniçağa.
Memleket bu arada Bolu. Onu da söyleyelim de şey olmasın.
<laughs> Ya bu üzüyor aslında.
Yeni yeni nesil Bolu.
<laughs> Yeni çağ.
Evet. <laughs> Doğru.
Bolu yeni nesil
<laughs>
Aynen.
2.0. <laughs> Bıyıkların da şeklinden Skandinav mutfağına <laughs> adapte olunmuş.
Aynen. <laughs> Güzel güzel. 2.0. Şey. Aynen aynen. O çok var.
Tabii. Ya o dediğim gibi hani aslında bizim elimizin altında envai çeşit ürün var. Üretiyoruz ama maalesef ki A kaliteli dediğimiz yani birinci sınıf ürün hep yurt dışına geliyor.
Hı hı.
Yani bu taraflara gönderiyoruz. Bu üzücü. Ama burada biraz da alım gücü yüksek. İnsanların
Evet.
Evet.
sosyal devlet dedikleri devlet anlayışı sonuna kadar burada işliyor gerçekten.
Evet. Hemen alım gücü demişken bir asgari ücreti bir öğrenebilir miyiz?
Aa güzel evet.
Vatandaşlarımızı bilgilendirmek adına.
Yani size bir işletmenin verebileceği en düşük maaş brüt 32 bin kron. O da ortalama net elinize geçen 24-25 bin kron arası oluyor. Ödediğiniz vergiye göre değişiyor.
Evet.
İlk geldiğiniz yıl buraya eğer dışarıdan geliyorsanız %25 vergi uyguluyor. Yani indirimli vergi.
Evet.
İkinci yılı bu %34 diye söyleniyor ama %27'ye falan çıkıyor ve şöyle bir güzelliği de var.
Hı hı.
Kasım ayında yarım vergi alıyor bütün ülkedeki
Hmm.
Evet.
vatandaşlarından. Ya bu da yılbaşı hediyesi gibi bir şey oluyor yani devletin insanlara vermiş olduğu.
Anladım. Peki bu kronu euro bazından söylersek kaç euroya tekabül ediyor?
Euro bazından söylersek net bir şekilde 2300-2400 euro civarı.
Minimal anlamda.
2400 euroyu şu anki kurla Türk lirasına çevirip asgari ücreti öğrenebilirsin.
Evet,
Yani buradaki yaşam standardını ve
evet, evet, evet,
E tabii yani şimdi Türk mantığı biz hep burada yediğimiz şeyleri ona çevirip düşünüyoruz ya.
insanların gelir düzeyini.
İşte
Evet.
evet.
burada mesela o dediğin rakamı markete karşılığı tabii çok fazla var.
Tabii tabii ben ilk geldiğim zaman onda çok o psikolojiyi üzerimizden atana kadar fazlasıyla zorlandık.
<laughs> Biz 4 gün oldu hala atamadık. Sıkıntı yok.
Yani bir sakız alıyoruz mesela, bir paket sakız 20 kron.
Buna bu para verilir mi?
Ya hesaplıyorum mesela 20 kron, şu an kron 3,05'ti yanlış hatırlamıyorsam. Ya hesaplıyoruz 60 küsür lira ya diyoruz, hani 60 lira sakıza verilir mi? Ama zamanla artık 3-5 ay geçtikten sonra alıştık yani 20 kron burada 2 TL gibi bir rakama tekabül ediyor.
Evet.
O da gözünüze gözükmüyor açıkçası.
Evet tabii bir de bence burada hani genel olarak şey de var. Sessizlik de hakim olduğu için sessizlikte de şöyle bir şey var. Daha huzurlu oluyorsun. Daha farklı yani seni huzura itiyor. Daha böyle sakin olmaya itiyor. Hatta ben tam video başlamadan önce bir an restorandan çıktık, çantamı bulamadım. Ha dedim çanta yok. Bir heyecan yaşadım. İşte içinde pasaportum var falan diye böyle korktum. Herkes burada bizimkilerin. 3 saat önce yaklaşık 3 saat önce şurada bir fotoğraf çekinmiştik ve yürüdük geldik restorana girdik. Sonra işte muhabbet ettik çıktık buraya. 3 saat sonra oradan gittim çantamı aldım. Sonradan aklıma geldi orada olabileceği. Yerde duruyordu öyle ve benden önce de 5 dakika yani 5 saniye önce 5 dakika önce işte artık bir sürü insan geçmişti oradan. Ya bu da tabii ne bileyim güzel. Bu belki de hani her zaman olacak bir şey değildir. O normal bir şey ama Kopenhag'da da dikkatimizi çekmişti ya.
Ben şununla bağdaştırıyorum. İnsanların alım gücü yüksek, başka bir insanın malına neden göz dikme ihtiyacı duysun?
Tabii ki de.
Kültürü böyle daha çocukluktan beri çocukların nasıl yetiştirdiklerini görüyoruz.
Evet evet.
Kesinlikle.
Çocukların bir tanesini bile bağırırken sokakta duymadım. Hiçbiri çığlık atmıyor, hiçbiri bir şey talep etmiyor yüksek sesle. Hani kültür.
Tabii kültür çok önemli.
Evet, evet.
Ya bence işte bunlar bütün bunların hepsinin toplamı mutfağı da etkiliyor. O yüzden özellikle bir mutfağı tanımak için bizler şimdi öğretim görevlisiyiz. Genellikle biz de söylüyoruz bunu ama ben kendi şahsım adına böyle öz eleştiri yapmak için söylüyorum.
Hı hı.
Bence bu tarz kültürleri ya da bu tarz mutfakları direkt yerinde görüp, deneyimleyip öğrenmenin ya da bunu pekiştirmenin hiçbir şekilde şeyi yok. Farklı bir karşılığı yok. Yani inanılmaz bir şey bu. Şu an biz burada ya bir gün bile olsa burada bunu deneyimlesen yetiyormuş insana, onu anladım.
Kesinlikle öyle.
Sen gerçekten o konuda bence şanslısın. Umarım tekrar ya da işte buraya gelen Türk olduğu zaman ya da sen döndüğün zaman ya da burada farklı bir şekilde bir şef geleceği zaman bence bizim kendi gastronomimize çok fazla faydan olacağını düşünüyorum. O yüzden teşekkür ederiz.
Evet. Kesinlikle öyle.
Bugün de sağ olsun buraya geldin.
Ben de kendi adıma teşekkür ediyorum.
Burada biz gelmeden önce de zaten haberleşmiştik.
Evet.
Güzel bir karşılaşma oldu. Bizim için de tabii şanstı. Teşekkür ediyoruz. Umarım
Ben çok teşekkür ederim ya.
restorana da gelirsin umarım.
Öncelikle bu fırsatı <laughs> beklerim, beklerim.
Biraz uzakmış buraya ama hani anlık belki şimdi gidemeyiz.
Yani mutlaka beklerim bir daha gelişinize. Biz buralardayız artık diyebilirim. Hani gidebildiği yere kadar buradayız.
Vesileyle tanışmış olduk.
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel oldu.
Aynen öyle.
Ya bir de kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Şimdi mesela öğretim görevlisiniz, öğrenci yetiştiriyorsunuz, mesleğe gelecek aslında yetiştiriyorsunuz. İnsanların çoğu Dubai'ye gitmeye çalışıyor. Dubai de çok güzel. Bunu hiçbir ülkeyi kötülemek için demiyorum ama bu taraflara gelmek daha bir ayrıcalık.
Kesinlikle öyle.
Yani artık birçok ülkede tanınmış, isim yapmış ya da belli bir yere gelmiş Türk isimleri duyabiliyoruz sektörden.
Kesinlikle.
Ama İskandinav ülkelerinde yani ben çok araştırdım, baktım böyle belli bir yere gelmiş bir Türk isim yok.
Evet.
Ya bunu ben buraya geldiğimde dedim ki neden ben olmayayım?
İnşallah.
Evet.
Ya bunun için çabalıyorum.
Bizim için çok güzel bir şey olur.
Ya bundan sonra da hani evet gelmek zor. Şu süreçte daha da zorlaştırdı.
Ya bir kere burada soğukta adapte olup yaşamak da zordur. Belli bir yıldan sonra ancak adapte
Evet.
Kesinlikle.
olabilirsin.
Kesinlikle. Yani kışın kapalı depresif bir havası var ama yazın mükemmel, hiç kararmayan bir havası var diyebilirim.
Kolay bir şey değil.
Ama yani birçok
<laughs> Yazın.
10 saat, 12 saat gündüz.
kişi <laughs> kesinlikle ki Yani izin günü hiç bitmiyor gibi aslında.
<laughs> Bak herkes
Yani izin günü hiç
Herkesin aklına izin günü.
yani tamamen bir şey aşçı.
izin
Aynen
Aşçılar direkt böyle düşünüyor.
günü <laughs> izin günü hiç bitmiyor gibi kesinlikle.
aşçılar direkt böyle düşünür. Yani bence çok güzel, çok kıymetli. Ben İskandinav ülkelerinin bence şu an dünyanın en popüler mutfakları ve en popüler yerleri olduğunu düşünüyorum.
Yani kesinlikle.
Çünkü işte bu bizim buraya gelmemiz için tabii ki de belli bir aşama geçtik ama işte uçaktır, mesafedir falan belki bizim ülkemiz için bazen zor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kış şartları da oluyor ya. Ama mesela buradaki şefler de fazlaca ön planda.
Tabii tabii.
O yüzden umarım bizler de bu seviyeye geliriz. Buradan torunuma sesleniyorum.
İnşallah.
Umarım ben göremem ama sen görebilirsin diye kapatırken.
Umarım devletimiz biraz daha hani kendi kültürümüz olan, yemek kültürümüz olan, ben yemek kültürüyle dünyaya insanların ulaşabileceğini biliyorum, gördüm. Kendi kültürümüze biraz daha sahip çıkıp biraz daha buna destek yapsak bence çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu an altın çağını yaşamamak için hiçbir nedeni yok yani Türk mutfağının.
Kesinlikle. Peki şefim son kapatmadan önce bir şey soracağım.
Kesinlikle öyle.
Peki Yemek Sanatı TV'de geyik eti tarifi gelmez mi? Tedarikte sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Gelir mi? Evet.
Yani hiç
Tedarikte sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum.
Tedarikte sıkıntı yok hocam.
sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Hocam hiç merak etmeyin, tedariği ayarlarız.
Bizi takip etmeye devam edin.
<laughs>
Burada çok güzel deneyimler yaşıyoruz ve çok güzel anlar yaşıyoruz. Şefimize de teşekkür ederiz.
Evet.
Buraya kadar geldi ve çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler.